Herkese merhaba arkadaşlar, dostum Ata hoş geldiniz. Bugün size beraber Boom Beach e, savaş oyunu oynuyoruz. Evet, Supercell'in yaptığı yeni çıkan bir oyunu hemen, yani birkaç gün oldu. Tam ben yeni fark etmişim. Belki daha uzun sürmüştür. Bunu hemen gördüm ve yükledim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Bir de like yaparsanız çok sevinirim. E, bu çıkalı yani toplam beş yüz beş yüz bin kişi indirmiş. Daha yeni indirilmiş. E, eğlenceli bir oyunu. Oyun bıdı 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 bıdı. Biraz da komik. Adama bak adama. Kontrolün ardına ele geçirmek için dairenin içinde dur. Ay ne kadar sıkıcı ya. Öf. Çok sıkıldım. Bu ne şimdi? Buraya bir şey mi koyacağız? Bu ne? Makineli tüfek işareti. Hadi ben gidiyorum. Savunma yapayımmışım. Aha birlikler geldi. Ha bu arada atış şekli çok fazla. Böyle basılı tutuyoruz ve şey oluyor. Allah canım gidiyor. Bu neden bir yardımlı birlikçiler. Yardımlı birlikçiler. Kimse kuleye hasar veremez. Ben bu kulenin gözcüsüyüm. Bam bam bam. Zafer. Ne kadar güzelmiş vallahi çok. İşte böyle bir oyun. Şimdi bakalım gerçek oyuna kadar biraz zorlanacağız gibime geliyor. Evet, burada yeni bölgeler keşfediyormuşuz, öyle oluyor. Ve ve yeni kaynaklar falan buluyormuşuz. Şimdi eğitim kampı sandığı. Para. Taarruzcu. Yardıkçı. Yardıkçılar. Zırhlı araç. Hmm, keskin nişancı. Ne kadar güzel. Oyunun normalde olmasını <laughs> üç yeni birim. Taarruzcu. Bam. Seviye oldu. Sağlık. Saniyelik hasar. Vuruş başına hasar. He, çok güzel oldu. Makineli tüfek de varmış. Oğlum bunlar ne? Anam ne kadar çok şey var. O anlaşılan çok şey var gibi gözüküyor. Oo. Gerçekten fazla şey varmış. Oo. En son bayağı çok şey var. Ha, bu oyundan çok fazla oynamayacağım. Evet, ne ama yine de eğlence olacağını düşünüyorum. Umarım öyledir. Tamam. Savaş. Koştur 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 koştur. Koştur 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 koştur. Zırhlar açma satamadım. Ah. Düşman kontrol. Ha saldır. Ha bu çok vuruyormuş. Bu çok güçlü. Oyun bayağı eğlenceli. Oo, bayağı vuruyor ha bu zırhlar araç. Olmuş şey varmış. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bam bam bam. Bu makineli tüfeğe saldıracağım.
Doldur doldur ha. Makineli tüfek. Hadi makineli tüfeği alabilirim. Canım çok azaldı. Ama makineli tüfeği alabileceğime inanıyorum. Hadi senin de bir şarjörün bitsin. Makineli tüfek. Heh. Hayır, patlamak üzereyim, patladım. Düşman kuvvetleri tarafından yok edilmişim. Hi. Keskin nişancı varmış. Keskin nişancı olalım bakalım. Uzakmış. Tamam. Koştur koştur koştur. Düşman kontrol noktası. Kontrol noktası. Kontrol noktasına gidelim. Bam. Bam. Ya ne ara kurdunuz diğer şeyi, makineyi? Oo, bayağı vuruyorum ha. yüz seksen iki. yüz seksen iki. yüz seksen iki. yüz seksen iki. Ben böyle böyle yarım saatte yine bir tane zırhlar açılabiliyor muyum? Alabiliyormuşum. Bunu neden bana söylemediniz? Hadi yürüyün çocuklar, bu işi halledelim. Bıdı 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 bıdı. Sen bir patla. A kaybedilmiş. Ben bu da B kaybedildi. B yok edildi. <laughs> Ben herkesin canı azalmış. Ama biz daha ay ay. Oho, yine bir şey oldu. Birini savunsun buraya da. Ah, ah, ah. Burada yeni para yok mu ya? Saldırın, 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 saldırın. Kuleyi imha edeceğiz. Hı, kulenin canı gidiyor zaten. Bam, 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 bam. Tamam, koş, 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 koş. Gittik, vallahi bitti. Siz canını yok edin, yok edin. Oo, çok da fazla yok etmeseniz iyi olur. Sakin, sakin. <laughs> Ha bu nasıl bu savaş nereden bu zaman bitecek ya? Çok sıkıldım. No, iki kontrol noktası da bizim olması lazım. İki kontrol noktası da bizim olacak. Ne zaman bitecekse Allah aşkına. Hemen zafer için beş saniye beklememiz gerekiyormuş. Ay ne kadar uzun sürdü ya. Ne kadar uzun sürdü. Bu oyun bayağı uzun sürüyormuş. Evet arkadaşlar, eğitim kampına da çok var mı? Öf.
Onun için ben bir şey yapamayacağım. Yardımcıları kullanmış ama kullanmış. Tamam. Yardımcılar geldi. Saldır saldır. Koştur koştur. Koştur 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 koştur. Bam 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 öleceğim. Ölün. Ölün ulan. Ama bu hala eğitim kampında olduğu için çok fazla göstermeyeceğim ama Boom Beach böyle eğlenceli bir oyun olduğu gördüm. Ben vallahi eğlendim. Ama hep oynayabilirsiniz. Bence tavsiye ediyorum. Eğlence sarıyor biraz. Evet. Geri geldik. Şarjım bitti. Hadi arkadaşlar. Taarruz ne kadar az vuruyormuş taarruzcu. Kaç kişiyiz daha burada? Hadi hepiniz girin. Hepiniz girin. Hepiniz. Hepiniz. Hayır. A noktasını kaybetti. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hayır. B noktası gidiyor. A, A noktası gidiyor. A noktasını kaybettik. Orayı vermeyeceğim. Ya of. Azıcık daha hızlı olsaydım şimdi bu kadar uğraşmayacaktım ya. Üf. Üf. Ne yapacağım ben ya? Bu kamp atlamak çok zor. Yani eğitim kamp... Ana. Hı. Ha süre mi? İyi bari. Bam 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 bam. Ama gayet eğlenceli bir şey. Bu eğitim kampını bitirmem lazım. İki seviye oldum. İki seviye oldum. Ödül al. Aa, bu da Brawl Pass tekniğiydi. Brawl Pass tekniğiymiş. Kutular var. Tamam. Tamam. Mega sandık, elit sandık, büyük sandık, büyük sandık, büyük sandık. Bak bunda daha fazla çeşit var. Öncesinde daha şey. Sandık. Ha yani. İyi işte. Hadi buraya keşfedelim. Boom sandığı. Keşfet. Nasıl keşfediyorduk ya? Heh, burayı keşfedelim. Ne? O. Heh, ödül alalım bakalım. Nişancı Kulesi sıhhiyeci. Burayı da keşfedelim. beş dakika mı? Heh, atla. Atladım. Bu ne, yeni bina. Evet, tamam, tamam.
Devam et. Hadi. Hı. Tamam. Ha, buraya da keşfedebiliyormuşum. otuz dakika mı? Bu? Bu da otuz dakika. Hmm. Ben bunu otuz dakikaya verdim. Bunu kısaltamıyor muyuz? on iki elmasla şey yaptım. Bunun iyi olacağına inanıyorum. Para ve taarruzcu. Tamam. Bak bundan iyi çıkacağına inanıyorum. on iki elmasla atlıyorum. Ha. Ha. Ne? Yeni kart. Hı, hı, tamam. Hadi bakalım. Bu yeni birimleri. Bu neymiş? Birim sağlığı. Bırak bunu. Hıhıyıcı. Ha, bu bize şey gönderiyormuş. Sağlık. Şifa. Boş boşuna şifa. Nişancı kulesi var. Burada tanklar var. Bu çok güzel olur ya. Tanklar, bu zırhlı araç. Hmm. İyi. Hadi sonuncuyu da oynayalım. Sonra bitirelim yani, çok da fazla oynamayalım yani, gerek yok. Ama yani size bu içi kısaca gösterebilirim yani. Bayağı var. Yani bunun hepsini <laughs> gösteremem ancak kısasını gösterebilirim. Ama şunu söyleyeyim, benim Brawl Stars tabi Brawl Stars'tan aynı yapımcılar Supercell. Yani tabi ondan biraz alınmış. Mesela küçük kutu, mesela daha fazla şey var. Normalde orada üç tane şey var. Küçük kutu, büyük kutu, mega kutu. Burada da küçük kutu, büyük kutu, mega kutu, elit kutu var. dört tane kutu var. Ama yani bu eğlenceli. Burada da savaş yapılıyor. Ancak yani burada sıhhiyeci, keskin nişancı. Aa, taarruzcu geliştirmeyi unuttum. Neyse tamam. Bu sıhhiyeciyi merak ettim. Bu ne? Param yokmuş. Neyse ben insanlara şifa göndereyim. Şifacıyım ben, şifa. Şifa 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 şifa. Şifa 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 şifa. Oy oy canım gidiyor. Hmm. Ben paramı alıyorum. <laughs> Sanki doktor gibi. Doktorum ben, doktorum. Ha. Canlarım full. Aha. Size bir can göndereyim ben ya. Hadi üç üç üç. Aha, dokuz Oldu. Ben hemen zırhlar aşk gitmeye. Bıdı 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 bıdı. Bu sekiz yüz sekiz yüz sekiz yüz bir değişiklik yok ki. Alayım bari.